Merhabalar, ben geldim. Vallahi geldim. Hoş geldim ben. Şimdi size Cuma gününün astroloji yorumunu yapacağım. Bakalım bizi Cuma günü neler bekliyormuş. Ama geçmeden önce şöyle güzel bir beğeninizi alırsam, o güzel pozitif yorumunuzu da alırsam bana çok güzel bir keyif verir. Gururlanırım şöyle. Çok teşekkür ediyorum. Hala aranızda kanalıma abone olmamış arkadaşlarım varsa da bir zahmet olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım ben geçiyorum. Günün astroloji yorumunda bizi neler bekliyormuş şekerim. Haydi bakalım. Şimdi 17 Mart 2023 Cuma gününe baktığımızda Ay Oğlak enerjisinde, yani Perşembe günkü enerjiyi hissederek fakat bu sefer Plüton'la kavuşuyoruz. Şimdi Plüton'la sert açı alması kötü, kavuşum halinde olması da kötü gibi yorumlanabilir ama şöyle söylemek istiyorum. Ben bir gücü yanıma alıyorum. Ne kadar güzel değil mi? Yani benim cuma günü ne olursa olsun, konun ne olursa olsun bir güçle yan yana geleceğini gösteriyor. Yani içsel bir gücünle karşılaşacağın anlamına gelebilir. Güçlü bir insandan destek alacağın anlamına gelebilir. Fakat bu durumda biraz oğlak mantığında böyle benim biraz sınırlarımın, duvarlarımın beton gibi bilincimin olduğunu gösterebilir. Yani bir şey esnemekte zorlanabilirim ama bir kuvvetli bir durum beni sıkabilir, yorabilir anlamına geliyor. Demek ki ben birazcık kendi gücümü görmem gereken bir süreçteyim. Bu bir. İkincisi dişlerle ilgili, kemiklerle ilgili, işte kafa bölgesiyle alakalı sağlamlaştırmam gereken, ön planda olacak konularımı gösterebilir. Bir taraftan iş konularım gündeme gelebilir ve bu iş konularıyla alakalı bir şeyleri değerlendirmem, belki ortaklaşa bir şeyler yapmam gereken ama gücümü de göstermem gereken bir süreci gösteriyor bana. Güçlü bir gün, çok güçlü bir gün. Şimdi buraya geçerken burç dışında ama ben bir Vulkanus'tan açı alıyorum. Bu da bana sevgili, aşk, çocuklar alanındaki yükselmeler, tansiyonla ilgili yükselmeler. Belki baş ağrın var ama tansiyondan, kalpten kaynaklanabilir. Bu çok önemli. Şimdi ay benim tansiyonum çıkacakmış gibi düşünmeyin. Böyle sembollerin varlığı benim böyle bir sağlıksal sıkıntım varsa bu kısmı tetikler anlamına gelir. Benim böyle bir sıkıntım yoksa aşk konusu olur, çocuk konusuyla ilgili böyle bir hiddetlenmek, kendi gücümü de ortaya dökmekle ilgili bir konu olabilir. Zaten işle ilgili konu vardı. İş, orada Plüton, orada Oğlak mantığı, patronla ilgili bir konuda kendi böyle hiddetlenmeden gücümü göstermem gerektiği Gücüm, yani tabii hiddetlenmek iyi olmaz ama belli ki ben çok güçlü olacağım ve gücümü de göstereceğim. Artık güzel arkadaşlarım, ona göre bir kendinize dikkat edin demek istiyorum. Yani günümüzün böyle bir potansiyeli var. Bunlarla karşılaşacağını biliyor olmanın avantajlarını yaşat kendine. Bak ne güzel anlatıyorum sana. Güzel güzel geçmiş anlatıyorum. Sonra ay şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Sizi görsem ne, ben de sizi görsem ne güzel olur. Diyorlar ya. Hani, neyse söylemeyeceğim. Şimdi hadi bakalım. Şimdi bir bakıyorum başka neler var bu gündemde. Bu gündemde neler var? Akşam özellikle saat kaç olur bu? 6'dan sonra bir burç değiştireceğiz. Daha böyle ilişkiler ön planda olacak. Daha başkalarını da düşünmek, empati yapabilmek kısmımız çok aktif olacak. Geçmişteki ilişkilerin gündeme gelmesiyle ilgili bir konu olacak. Bakın, Cuma günü akşam saatlerine başlayan cumartesi pazarı kapsayan bir konu. Ben size bir önceki videomda demiştim ki üzerinde durmamı istediğiniz, görmemi, bakmamı, yorumlamamı istediğiniz konularınız varsa yorumlara yazın demiştim. Orada birkaç arkadaşımızın verdiği, sorduğu sorular bazında şu an bu <clears throat> konulara da giriyorum. Eğer senin de sormamı, görmemi istediğin, yorumlamamı istediğin bir konu varsa lütfen sen de yorumlara yaz. Ben tek tek inceliyorum ne istiyorlar diye bakıyorum. Tamam mı güzellerim? Ben burada gördüklerimi söylüyorum ama hani o konuları ayrıca bakmamı sağlarsınız böylelikle. Şimdi geçmişteki hikayelerin, ilişkilerin, parasal konuların, sağlıkla ilgili konuların tekrar gündeme geleceği günler yaşayacağız. Cuma akşamı başlıyor, cumartesi, pazar bu konular ön plana gelecek. Ve onun dışında şöyle bir bakalım. Ya ben sanki üçlü insanlar, üçlü kişiler, üç taraflı konular, işte ne bileyim, şimdi üç kişilik konu deyince insan böyle aldanma aldatılma gibi düşünebilir. Evet doğru, böyle bir potansiyel, böyle bir gündem var. Şey gibi düşünmeyin, ay eyvah aldatılıyor muyum diye değil. Şimdi bir tane sembol var. Bu sembol bana şunu söylüyor. Diyor ki ilişkilerde üçüncü kişilerin ön planda olduğu veya üçüncü kişiler olduğu için gündeminde bunlarla alakalı bir şeyler yaşayacağını gösteriyor. Cuma günü, aslında Perşembe de ben bunu hissetmişim belli. Cuma da etkisini gösterecek, haberiniz olsun. Ama hani ben güçlü olacağım demiştim ya, belli ki ben bir geriliyorum. O gerilmemin karşısında bir gücümü gösterdiğim günler içerisindeyim. Bakın ne kadar güzel.
Ama oğlak mantığında, yani planlı ol, kavga gürültü çıkartma diyor. Cool ol. Oğlak enerjisi cool'dur. Hele ki yükselen oğlakları ben ayrıca çok beğenirim. Neden? Kadınında da erkeğinde de bir cool'luk vardır. Şimdi ben Cuma'nın enerjisinde de bu modda olacağım. Ne kadar güzel. Ay Plüton Oğlak Burcu'nda kavuşuyor. Yani cool enerjideyim. Hem Perşembe hem Cuma'nın etkisindeyim. Oradaki üç konulu illa sevgili olmasına gerek yok. İşle ilgili olabilir. Komşularla ilgili olabilir. Çalışma koşullarında, düzenimle, sağlıkla ilgili konularda olabilir. Bunlarla bağlantılı, belki çocuklarla ilgili konu olabilir. Bunlarla bağlantılı üçlü bir konu ya da üç kişili bir konu karşısında ben çok cool olacağım. Ne kadar güzel. Ay çok beğendim. Ama işte bazen kontrolsüz olabiliyoruz. Bu da bizim çıtamızın kalitesinden kaynaklanıyor. Size tavsiyem böyle kaliteli yorumlar yapan, beni dinleyin diye söylemiyorum. Başka meslektaşlarım da çok güzel yorumlar yapıyor. Ben de bazen çıkıyorum, bakıyorum ne yorumlamışlar diyorum. Böyle kaliteli videoları, yorumları, yorumcuları dinliyor olmanın avantajını yaşatın kendinize. Önceden bir şeyleri biliyorsun yahu. Kötü bir yorum varsa da geriye çekin. Böyle bir şey varmış, ben bir dikkat edeyim. Şey gibi düşün. Sen bir pazarcısın. Pazarını açmışsın. Ama diyorlar ki çok şiddetli yağmur geliyor. Şimdi sen ona göre kendini ya oradaki malzemeleri toplayacaksın ya da açacaksın, ben satış yapacağım diye uğraşacaksın. Öyle düşünün arkadaşlar, tamam mı? Şimdi güzellerim. Ay nasıl örnek verdim yahu. <laughs> Vallahi. Şimdi gelelim bir bakalım bakalım beni başka hangi çılgınlıklar bekliyormuş. Şimdi Jüpiter'den ben bir sert açıyı yedim. Perşembe yedim. Cuma etkisinde kalır mıyım? Olabilir. Peki ne yapabilir bana? Perşembe ben bunun acısını yemişimdir. Cuma'ya akıllanmışımdır. Başka sembole geçiyorum. <laughs> Onun yorumunu dün yapmıştım. Şimdi bu sefer Eris'ten sert açı alıyorum. O yetmez, bundan da alacağım. Bu ne olur biliyor musunuz? Belli ki kaos var, problem var, gerginlik var, taşkınlık var, tartışma var. Var yani. Böyle bir sembol varsa tartışma var. Ama şuna güveniyorum. Hem cool olmam gerekiyordu hem de zaten güçlü olacaktım. Üçlü bir ortam gündeme gelecekti. Belli ki dedikodular var. Bir şekilde o tartışmanın içine gireceğim. Belki de birilerinin tartışmanın içine atacağım. Şunu bilmeliyim ki, bakın burayı çok iyi dinleyin lütfen. O konunun kazananı olmayacak.
Cool olan kazanacak. Tamam mı? Şimdi gelelim bir iki cümle de şuradan söyleyeyim, sonra gideyim ben artık. Bakalım neler varmış burada da bunu söyle. Aa bak ben bir tercih yapacağım, seçim yapacağım. Bak sen şu Allah'ın işine ya. Akıllı olanı seçeceğim belli. Akıllılık yapacağım. Oğlak teması akıllıdır. Aklı başındadır. Benden aklı başında, elle tutulur, gözle görülür. Bana yararlı olan bir şeyi seçmem gerektiği konusunda gökyüzü destek atacak. Ay onun karşısında benim sağım solum oynarsa kaybederim net. O zaman siz bu videoyu tekrar başa sarın. Neler olabileceğiyle ilgili ben size bilgi vermiştim ya. Tekrar şöyle bir dinleyin lütfen. Gün içerisinde şaşırdığınız, aksadığınız, ne yapmam gerekiyordu, ne olacaktı diye düşününüz. Aklınıza gelmeyen bir şey varsa tekrar açarsınız bu videoyu, dinlersiniz canlarım. Bir seçim yapacağım. Sağlıkla ilgili, ilaçlarla ilgili bir konu gündeme gelecek. O ilaç mı, bu ilaç mı? O ilacı mı vereceğim, bu ilacı mı alacağım? Ya da seçim yapıyorum ya da bir fikir, bir eyleme geçeceğim ama işin içinde sağlık, ilaçla ilgili bir konu olabilir. Bir şeye hizmet etmekle ilgili bir konu olabilir. Bu hizmeti yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Bu hizmet bana sunulsun mu, sunulmamasın mı? Bu hizmet işle ilgili olabilir. Bu hizmet bir sevgiden aldığın kalite, bir sevgiden aldığın karşılık da bir hizmettir. Bununla ilgili bir seçim yapacaksın. Ama oradaki bir sembol diyor ki birazcık kurban rolüne düşebilirsin. Buraya da dikkat et diyor. Ama ne yaparsan yap, iyi niyetli olursan adaletin gardiyanı denilen bir sembol tetikte. Sen ne yapıyorsan yap, niyetin temizse huzurlu ol diyor bana bu gündem. Ay hadi ben gidiyorum. Öpüyorum sizi. Beğendiyseniz bu videoyu bir beğen butonu tıklarsanız ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de kanalıma abone ol butonu tıklarsanız bana çok güzel destek atmış olursunuz. Çok öpüyorum. Birçok arkadaşınızla, grubunuza da bu videoyu paylaşırsanız bana ayrı bir destek atarsınız. Hem onların da faydalanmasını sağlarsınız. Ve bir de yorumlamamı istediğim bir konu varsa aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsin. Ben gideceğim, okuyacağım şimdi. Hadi bay bay.